Merhaba. Parmak işareti.
Doktor hanım, miyomun belirtileri nelerdir?
Miyomlar bazen hiç belirti vermeyebilir. Bazen de kasık ağrıları, adetlerde fazla ve pıhtılı kanamalar, sık idrara çıkma, kabızlık problemi gibi bulunduğu yere ve konuma bağlı olarak hastalarımızda şikayet yaratabilir.
Doktor hanım, miyomun tedavisi nasıl olur?
Miyom eğer bir şikayet yaratmıyorsa ve boyut olarak küçükse hastalarımızı periyodik ultrason takibine alıyoruz. 6 ayda bir ultrasonla takip yaparız. Ama eğer büyük bir miyomsa, 8-10 cm büyüklüğe ulaşmışsa ve hastada fazla kanama, kansızlık, sık idrara çıkma, kabızlık gibi bariz şikayetler yaratıyorsa bu durumda cerrahi tedavi ile miyomun alınması ameliyatını gerçekleştiriyoruz. Biz buna miyomektomi diyoruz tıp dilinde. Bazı durumlarda miyom alınamayıp rahmin alınması da gerekebilir. Yani miyomun kesin tedavisi cerrahi tedavidir.